yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bir imparatorluğun doğal sınırlarına ulaşmış olması, iki. Devletin askeri ve ekonomik yapısının bozulması, üç. Devlet kademelerinde rüşvet ve iltimasın artması gelişmelerinden hangileri ıslahatların hızlanmasına yol açmıştır? on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde ıslahatların yapılmasında imparatorluğun doğal sınırına ulaşmasının bir alakası yoktur. İmparatorluğun doğal sınırlarına ulaşmış olması devletin duraklamasına yol açmıştır. İkinci öncülde yer alan devletin askeri ve ekonomik yapısının bozulması doğrudan doğruya ıslahat yapılmasını zorunlu kılan bir nedendir. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nde devletin askeri ve ekonomik yapısının bozulması ıslahatları hızlandırmıştır. Üçüncü öncülde yer alan devlet kademelerinde rüşvet ve iltimasın artması ıslahat yapılmasını zorunlu kılan bir nedendir. Devlet kademelerine ehliyetsiz ve liyakatsiz kişilerin getirilmesi, rüşvet ve iltimasın artması devlet kurumlarında ıslahat yapılmasını zorunlu kılan bir nedendir. Doğru cevap iki ve üçün yer aldığı D seçeneğidir.